Oğlum sağ yap lan.
Pardon dur.
Lan sağ yap. Oğlum sağ yap.
Farkında mısın? Bu akşam vatan bize emanet.
Oo.
Gece uyumayın. Gece öyle bir gözünüzün içine kürdan takın öyle uyuyun.
Ah Allah! Yalnız.
<laughs>
Peçete çok iyi. Aa!
Sıvıyı emen bir tuvalet kağıdı görüyor. Bak mesela beni Bağcılar'ın ortasına at, herhangi bir sokağa koy. Derim ki bak Bağcılar.
Ha, siktir hırsız girdi. Ne yapacağız?
Alo!
Saklanmamız lazım.
Alo! Başka YouTuber girdi.
Gelme lan. Lan gelme lan. Lan gelme. Yapma. Yapma.
Yıllardır Murat'la gece bir yerlerde kalıyoruz. Eskiden ne oluyordu? Geliyorduk bir yere. Önce sabah araştırma yapıyorduk. Nereye gireriz, saklanırız diye bakıyorduk. Artık hocam markalar bize geliyor. Kendi evimde kalıyormuş gibi. Evinin anahtarını da veriyor. Gel bizim dükkanda kal diyor. Oğlum bu nasıl bir meslek? Ne kadar güzel bir iş yapıyoruz biz ya.
Bu ne lan?
Gel seni öpeceğim.
Bu dükkanın anahtarı mı?
Oh. O. Geçen Murat'la on yıl önceki videolarımızı izledim. Ondan Murat'a sevgim beş kat daha kabardı. Şu an Murat'ı çok seviyorum ve Murat diyette. Evinizmiş gibi takılın, istediğinizi yapın dedi. Ben de Murat var, emin misin vatan dedim. Onlar da okey dedi. <laughs> Dedik ama çok güzel.
Neyimi beğenmiyorsun lan benim? Ne var?
Oğlum sen...
iki üç tane televizyon omuzlayacaksak Çağlar'la birlikte buradan çıkarken nedir yani çaktırmak?
Ne var değil mi?
Ya bir milyoncu da kırılmadık, yer bırakmadık.
Burada üst üste bardak olmadığını düşündüğüm için kırılacağını sanmıyorum herhangi bir şeyin ben.
Ama bak.
Burada televizyon reyonu şöyle ya. Bir televizyon dokundu mu domino gibi bütün televizyonlar gider. beş yüz K'lık oluruz Murat, buradan çıkamayız.
Bu benim suçum mu peki? Buraya neyse.
Tümle devirme dağları.
Hiçbir şey olmaz. Siz bana güvenin.
Hadi.
Gidelim, güzel yemeklerimiz de var. Çanta dolu geldim, ben çok açım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim yani uzuyor giriş ama. Ya bu var ya on beş kilo var, biz ne yiyeceğiz Allah aşkına, bu nedir ya? Ben diyetteyim.
Ya sen nasıl diyettesin?
Ben yemem onları, sen yiyeceksin.
Memlekete bir şey olacak, hayırlısı. Murat diyetteyse. Hadi. <laughs> Şimdi bu açılmayacak. Açılmayacaktı, biz bunu elle açacaktık.
Ben telefondan hack yaptım ya.
Açıldı. <laughs> Hey Siri, vatan bilgisayar kapı.
<laughs> Telefondan yaptım ben. <laughs> Aynen.
<laughs>
Kapalıyız arkadaşım. Kapalıyız abiciğim.
Bak daha kapıdan içeri girdik, kendi dükkanı belledi, beni dışarı attı, almıyor içeri ya. Hıyar, alo.
Kapalıyız abiciğim. Kapalıyız abi.
Ne yapıyorsun ya?
Söküyorum bunları.
Kim merak eder ki bunun altında ne olduğunu?
Dedektör var işte altında bak.
Gece beşte billboard kurulumuna gelmiş Murat. Murat seni taşımaz.
Bir saniye ama. Allah. Neyse alırız buradan ya. Kırılmamış, tamam devam et. Ulan bir dakika fotoğraf çektim yanlışlıkla.
Dedem flaşlı fotoğraf mı çekti bir de?
Devam et. Ulan hiç böyle bir şey yaşayacağım aklıma gelmezdi ya.
Murat Bey, almak istediğiniz bir ürün olur mu?
Bunu ben sonra geleceğim. Buradan alacağım var benim. Oğlum sağ yap lan.
Pardon dur.
Lan sağ yap. Oğlum sağ yap. Sağ yap Orkun, sağ yap.
Sağ çekmiyor.
Orkun sol yap Orkun.
Ya bana niye veriyorsun telefonu?
Cebine koy cebine.
Allah Allah.
O çekiliyor, itilmiyor.
Geri geri mi gideceğiz?
Bak bu adam mühendis.
<laughs>
<laughs> <laughs> Biz okumadık.
Doğru.
Biz cahil kaldık.
Cahil kaldık biz. Sen bitirdin mi üniversiteyi?
Yok.
Kaç?
Birinci sınıftayım. yedi yıldır. Bu yıl sonunda askerime gidiyorum.
Harbi mi? Ne zaman gidiyorsun?
Aralık gibi gideceğim inşallah.
Yatırdın mı bedelli?
Yatıracağım bu hafta.
Yatır beraber gidelim lan.
Beraber gidelim ya. Of ya sen osuracaksın koçta.
Aynı koğuşa düşelim lan.
Ben istemiyorum abi böyle bir şey.
Bir ben mi osuracağım koğuş? Bir ben mi osuracağım koğuşta?
Seninki diğer osurukların arasından yararak beni bulur yine. Ben eminim.
Tamam sen benim üstümde yatar, altımda yatarsın, koku gelmez sana yukarı çıkar. Sıcak hava çünkü yükselir.
Altında yatarsam ısınan hava yükselir. Evet olur.
Aynen.
Anlaştık. <laughs> Tamam askere gidebiliriz beraber.
Okumuş adam.
<laughs>
Okumuş adam biliyor. Kaldır beni. Oğlum öyle yapma. Bir sepet mi alsaydık yanımıza ya?
La öyle şey yapma, öyle değil o.
Ha. <laughs> Ulan şu neymiş, bunu alsana bana. Benim canlı yayınlar için bana güvenlik kamerası alsana ya. Siyah beyazlar var ya böyle dükkanların kenarında duran. <laughs> Ses almayan böyle, ondan alsana bana.
Önce ışıkları açmalıyız.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi bak bir, iki, bir de bence alt kat var, merdiven var çünkü. Üç katlı bir mağazadayız. Sen elektrik şalteri olsan nerede olurdun?
Şurada arkada bir yerde olurum.
Bakalım. Şu kapalı kapıların hepsine girelim. Bence kesin orada. Fix.
Burada bir yok abi.
Ana depoda.
Dur dur. Aa, gel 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 bak işte.
Ama o şalter değil Murat, o dolap.
Şalter dolabı.
Ben nerede görsem tanırım. Şalter dolabı değil o. Değil? <laughs> Ne oldu? Şu uca bak bakayım.
Burada bir yok. Devam et.
Tamam.
Çık.
Ya bu dışarı çıkış panjuru, ne yapacaksın bunu?
Ne bileyim lan ben dışarı çıkış panjur olduğunu.
Bir alta bakalım. Şimdi bak, her zaman en karanlık yer şalter yeridir. Ben şalter olsam. Empati çok önemli bir şey. Kendinizi şalterin yerine koyacaksınız. Daç yapıyorsun, ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun? Ya bak burası ben şalterim diyor bak. Şalter, şalter. Bu şalter mi lan? Yok bu da dolap. Ha şalter gel, gel. Kim dedi bana şalteri bulamazsın diye ya? Ben biliyorum abicim bu şalter işlerini. Sabah kapat, akşam aç. Ne diyor? Ort, üst. Bunlar katlar herhalde. Bu üst kat. Sıfır kapalıdır, bir açıktır yani. Aa doğru mu kardeşim? Furkan yine fen bilimleri konuşturdu. Murat şimdi yukarıda bayram ediyor. Çünkü çişini yapıyordu, karanlıktı, artık aydınlık. Mur
Haber versene. Aklım çıktı birden ya.
Şeyi fark ettin mi Murat? Biz ışıkları açtık <laughs> ama ışık açılmadı.
Yo, yukarısı çok aydınlık.
Bu kat niye karanlık?
Buranın ayrı şalteri var demek ki. O da buradadır. Kapalı bu. Ben siz keşfettiniz orayı. Benim içimde kaldı.
Murat, farkında mısın?
Ha.
Bu akşam vatan bize emanet.
Oo.
Gece uyumayın. Gece öyle bir gözünüzün içine kürdan takın öyle uyuyun. <laughs> Sakın uyumayın bak. Böyle koruyoruz vatanı yani. Şimdi tabii elektriği açtık, asansör geldi. Murat bundan sonra yürür mü? Kaçıncı kata çıkıyoruz Murat?
En üst. Çık da kapansın ya.
Niye kapanmıyor oğlum kapı? Dışarıdan biri mi basıyor? Servis dışı. Demek ki yeterince şalter açmamışız oğlum, çık dışarı. Okut beni.
Plastik. Plastik o, bir şey olmaz.
Kırılınca da plastik oluyor ama. Neymiş?
No image data.
Ha bak güneş oldu, <laughs> güneş açtı. Ne yapalım?
Abi yani o kadar özgür ve büyük bir alan ki şu an ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Her şeyi yapabilirim ya.
Senin almak istediğin bir şey var mı, eve almak istediğin bir şey?
Klima, vantilatör falan istiyorum bu ara ama.
Teknolojik bir yerdeyiz şu anda. Teknolojik ürünleri benim kadar anlayan bir insan yoktu. Sen bana derdini söyle, ben sana çözeyim.
Sıcak.
Sıcak. Klima verelim. <laughs> Nereye takacaksın evde?
üç çarpı üç dokuz metrekare bir oda.
on ikilik yeter sana.
on ikilik çok dedin ama.
on ikilik alalım.
beşlik bile yeter bence.
Ama bak havalar çok sıcak oluyor ya, bir de seninle on ikilik vereyim sana.
Tamam ver on ikilik ver.
Bu on sekizlik. on ikilik yok ki. on iki ha bak on iki. Bunu vereyim.
Tamam sar onu, ne kadar?
Sana bunu on dört üç yüz. on dört üç yüze vereyim sana.
beşlik ver.
Ben sana bunu on iki buçuk yapıyorum.
on dört üç yüzden on iki buçuğa mı?
Aynen.
Fiş almayacağım.
<laughs> Kapalı çarşı esnafı değil, ben kendi cebimden vereceğim sana aradaki fark.
dokuz buçuk. Sar.
Öyle bir fiyat yok yok yok.
Sar.
Yok on, on.
Kara cumartesi indirimleri.
Çok kötü pazarlık ediyorum.
Sar.
on bir.
dokuz sekiz yüz yetmiş beş.
Tamam verdim hadi dokuz sekiz.
<laughs> Çok hızlı teslim oldum lan.
Aradaki iki bin lirayı ben veriyorum. Murat'a klima aldık. Yine bana girdi. Peki yanında bir...
Ben bunu alıyorum o zaman.
<laughs> Nasıl yani?
Sarmadık mı?
Poposu var bunun.
Kargolarsınız, onu nasıl taşıyayım? Sen bana IBAN at, ben arabaya bırakıp geliyorum.
Oğlum bende bu ara bir süpürge fetişi başladı, anlatamam sana. Hepsi uzay mekiği gibi, şuna bak. Yani bunu alıp böyle kafama takıp nefes almaya çalışasım geliyor yani. Asla kullanmadığım bir şey. Baksana tiplere. on tane versen alırım yani. <laughs> Onu da kullanmam ama elektrik süpürgem var. <laughs>
Aa, tost yapalım lan, ekmek var mı?
Var.
Bir yandan sağlıklı beslenirken bir yandan da noodle mı yiyoruz? Alışverişi kim yaptı? Nasıl bir seçim bu?
Şair bu market alışverişinde ne anlatmak istemiş? Cüzdanından ne istiyorsun ya?
Senin ehliyetin var falan burada. Ne kadar varlıklı bir çanta Orkun bu ya. Aa, gözlük kırıldı lan. Gözlük kırılmış. Valla böyle geldi elime.
Murat.
Tuttum böyle oldu bak. Yok bu özellik. Ha bu katlanıyor mu?
<laughs> Gerizekalı ya.
Oğlum bu hiç konforlu değil ama lan. Buna niye para verdin? Bu ne şimdi? Bu kırılır ki bu.
Hayır, cebine öyle koy.
Bu kırılır abi. Bütün bu arada camını elledim. Çok elledim camını.
Murat şurada bir yere bir kendi masamızı yapalım, eşyalarımızı çıkaralım.
Ben çözeceğim şimdi, bekle. Hiç sıkıntı yok. Burayı şimdi biraz daha kaldırdık mıydı çok güzel masa olacak burada.
Bir tost ekmeğim var, bir peynirim var, bir de pizzam var. Hepsini tost makinesinde yapabiliriz bence.
Pizzayı tost makinesinde çok güzel olur ya. İyi dedin, vallahi iyi dedin.
Hangisi senin diyetini bozmuyor?
Az yersem sıkıntı yok. Ben öyle şunu yemeyeyim bunu yemeyeyim değil de az yiyeyim. Şşş. Bu olur mu? Üçlü getirsene bir yerden. Şuradan üçlüyü kap gel. Gidin gelin. Kap gel koş.
Koş mu?
Elmaların yanında duruyor.
Evet, üçlü priz reyonu.
Orkun.
Bir buçuk metre yeter mi bize?
Orkun.
Çok pahalı bu. Ucuz yok mu?
Orkun.
Efendim?
Peçete getir, ıslak mendil bir şeyler kap getir buraya.
Peçete ıslak mendil ne arasın ya? Elektronik mağazasındayız.
Tamam lan konuşma.
Gel Murat bebeğim, sana üçlü priz aldım.
Ne gülüyorsun ya? Olmuyor. Gel le koyayım o kadar.
O yanda çentiği var onun.
Abi burada kilit var. Bak kilit varmış orada. Ha çalıştı. Şeyimiz var abi. Kantar. beş kiloya kadar tartıyor. Bakalım pizza kaç kiloymuş. Pizza dört yüz gram. Tamam ben bunu yerim ya. Çöpe ver. Şunu çöpe at.
Çöpe ver.
<laughs> Çöpe ver.
Al.
Atı ver. Meşgul olduğumu görmüyor musun? Kantar nereye gitti? Kantarı getir. Bence bu yüz doksan sekiz gram. Sence kaç gram?
iki yüz yirmi.
iki yüz on.
Hadi lan iki yüz bir.
Hayır bir değil ki o. Burası dört yüz.
Hadi ya, yok mümkün değil.
iki yüz yirmi.
Saçmalama. Doğru.
Bunun hafsası vardı, dijitali vardı. Niye bundan tarttık?
Aa, yağ getirmedik, tereyağı ya.
Bunun pili yok. Dur pil reyonundan pil alayım.
Tereyağı getir gelirken.
İki pil harcayacağım. Vatan, bunu bizim veresiye defterine yazarsın.
Çok geç kaldım. Bu tost makinesi biraz yavan oldu. Ben bunu harcadım. Bu nasıl olacak? Bu biraz akıyor yanlardan. Böyle bir şey oldu.
Bu tost makinesi bir daha nah satılır.
<laughs>
<laughs> Ocakta yemeğimiz var, unutmayalım. <laughs> Arabayı sat ama ne alacaksın?
Arabayı satayım diyorum.
Yeni araba alman lazım.
iki bin on yedi C L'ye böyle bir şey ötüyor burada. Hocam hiç de polisi çağırmaz bu sesle ya.
Daha saçmasını söyleyeyim. Tuşa basınca gidiyor. Hırsızım mesela, bunu çalıyorum, kapatırım anasını satayım. <laughs> Bak şu var oğlum, ne güzel işte ya.
O beni taşımaz ya.
Bak bak, dünyanın en iyisi. Bak daha iyi bir şey görmedim hayatım. Çok iyi Murat. Yemin ediyorum rampa getirin bana, amuda takla atacağım. Oğlum çok iyiymiş bu ya. Bu kaç paraymış? elli tane elektrik scooter'ım var, bu daha iyi.
Geldim. Pizzayı unuttuk.
Murat ocakta yemeğimizi unuttuk.
Ocakta yemek. Ocakta yemek kaldı.
Yapacağın işe s*** seni. Bir tane pizza pişireceksin. Ne kadar zor olur.
Çık, duramıyorum, çık.
Yandı gibi.
Oo çok güzel olmuş. Tam kararında. Kola getir koş.
Oğlum meyve suyu koymuşlar lan. Smoothie, çilek, üzüm, elma, muz, portakal. Karadut, nar, üzüm, elma, muz, portakal. <laughs> İkisi de berbat.
Çilek, üzüm, elma, muz, portakal iyidir ya. Oğlum çok kötü bu ya.
Murat ne içtiysen üç katı daha kötü. Yemin ederim daha kötü.
Al bunu o zaman. Ee, alma. Sar abim.
Pizzayı dürüyoruz.
Doyduysan ben devam ederim.
Yok ben devam edeceğim.
Çok uygun. Süper. Sıkıntı yok. Bana bak, bana bak.
Yemin ederim.
Şuna binelim de kolu bacağı kıralım hadi.
Sen hala binemiyor musun buna ya? Kaç yıl oldu?
Hiç binmedim daha ona ben. C***ni kırdıydı buna binip. Bu çok moda olduydu. Ne oldu? Şu an niye hiç görmüyorum?
Herkes öldü çünkü. <laughs>
Oğlum buna ilk başta nasıl binebiliyorsun ki zaten? Onu da anlamıyorum ben. En başta nasıl bindin de gittin yani?
Bir ters biniyorsun, iki alet kapalı.
Bu binilecek bir şey değil abi.
Evet arkadaşlar, Vatan Bilgisayar'a geldik. Bu elimdeki cihazı kullandım. Kullanmamış gibi yapıp değiştirmeye çalışacağım. Çok komik olacak. Hadi bakalım ne olacak. Merhaba, bu ürün temizlemiyor. Değiştirebilir miyiz?
Bir saniye bekleteceğim ya. Buradan yardımcı olayım.
Bunu iade edecektim.
Çok özür dilerim, pardon. Şöyle alayım size. Alo, siz onu bırakın şöyle. Ahmet'im, siz ne istiyordunuz?
İade.
Fiş getirdin mi? Abi bir saniye, bir dakika. Fişi alabilir miyim ben? Üçe gel. Üçe gel. Bugün on beşinci gün, bunu alamam ben ya.
Ama on dördüncü gün şu an.
Geçti, yirmi dört saati geçti, ben bunu alamam.
İade almıyor musun?
Yok, alamayız ya.
Tamir edebilir miyiz?
Oğlum. Ahmet gelsene, acil gel artık ya. Onu evet, teşekkür ederim. Şunu bir saniye tutar mısın?
Bu motor inecek. on gün burada bu. Yurt dışına götürülecek mal. on gün sonra sen gel bir bak olmuş mu olmamış mı?
Telefon numaranızı alabilir miyim ben?
Ee, numara veremiyoruz ya. Numara veremiyoruz. Sen geleceksin bakacaksın benim işte bu Xiaomi şey. Beni bul ya, ben buradayım zaten. Ama iyidir, çalışır yani bu. Bak zaten döner, buraya koysan döner. Bak çalışıyor bak. Bak altına elini getir. Getir altına elini. Gayet temiz yani. İstiyorsan al götür, çalışır çünkü. Sen psikolojiktir, on gün sonra da alabilirsin geri. Bir dakika. <laughs> Ahmet'im, Ahmet'im bir tane Xiaomi var. Süpürmüyor. Tuşuna basayım bekle. Basıyorum açılmıyor Ahmet. Sen bir gelsene. Sen git, bu kalsın burada. Gel gel artık gel ya.
Alayım mı gideyim mi? Sen al diyorsan alacağım, git diyorsan ben alacağım.
Halledeceğiz. on gün sonra gel.
Tamam, on gün sonra görüşürüz.
Gelme gitti gelme. Ahmet. <laughs> Ben Ahmet'i çok sevdim.
Biz de bir yeni kamera almak istiyorduk zaten. Pazar çantamız, çöp poşetimizi getirir misin? Yeni kameralarımızı alalım, alalım. Oğlum valla bak ben hırsız olsam dükkana girdiğimde abi YouTube videosu çekiyoruz derim. YouTuber'ım abi derim. Bak YouTube kanalı açacağım diyorsan abime şurada bir tane Sony Z V bir var. Ondan bir tane bakalayım. Murat mı bağırıyor? Murat!
Orkun gel, kahve yapıyor.
Kahve mi yapıyormuş? Murat bize kahve mi yapıyor? Başımıza taşlar yağacak. Koşuyorum bak, Murat kahve yapıyorum dedi diye koşuyorum yani o derece. Murat sana ne oldu? İyi misin?
Oha.
Dökme dökme.
Cam çekti ya.
Temizleyeceğiz gibi burayı bir de.
Yeter mi?
altmış beş mililitre suya altı gram kahve işte hesapla. Dur ben sana şeyi de getireyim, ölçüm makinesini de getireyim.
Bekliyoruz gelsin.
Ah, bununla bir şekilde halledersin bence.
Üstüne koy bunu.
altı gram koyacağım. Ee?
Çalkalamak gerekiyor mu acaba? Sen benim paramı ne zaman vereceksin?
Hangi paranı?
Kilo verirsen sana kilo başı bin lira vereceğim dedi.
Ben hayatımda daha saçma bir iddia, daha saçma bir yalan duymadım.
Böyle bir iddia yaşandı.
Ben sana bundan on yıl önce... Her kaybet...
on yıl önce değil, sekiz yıl önce verdiğin kilo başına bin lira vereceğim dedim, manyaksın çünkü.
Tamam. Geçen gün bunu hesapladık. O günün kuruyla bir nokta iki milyon T L yapıyor bugünün kuruyla.
Evet.
Ben sana...
Ah, Allah! <laughs> Ne oluyor lan? Lan ben bunu nasıl durduracağım? <laughs> Fişini mi çekeceğim? Ne yapacağım? Orkun!
Senin yapacağın iş...
Aha soğuttum tamam. <laughs> Ne bileyim oğlum ben. Çok iyi makinaymış, bir anda kaynadı.
Kalıyoruz dedik el alemin dükkanında niye kahve döküyorsun? Senin evin değil dedim. otuz kere söyledim.
Bunu üstüne başına bocarım senin bak. Oğlum kaynıyordu, soğuk suyu böyle <laughs> döktüm. Benim paramı ver ya.
Murat öyle bir şey yok yok.
elli altı kilo verdim. Nerede benim param?
Murat'ın iddiasına göre e, biz bundan sekiz yıl önce bir iddiaya girmişiz. Ben Murat'a her kaybettiği kilo için bin lira verecekmişim. O zamanın parası.
Ruhi şahit. Ruhi şahit ya. Ruhi şahit ve ses kaydı var.
Nasıl temizlenecek burası yani? Her videodan sonra arkamızdan yemediğimiz küfür kalmıyor çünkü. P U B G tavasıyla döveceğim seni.
Çok pardon. Çok pardon. Bir şey olacak tavaya bak. Yalnız peçete çok çekiyormuş nemi.
Acımıyor mu lan?
Acıyor acıyor ama. Su fışkırtacağım şimdi üstüne. Acıyor, ses çıkarmadım, acıyor bak.
<laughs> Acımış.
Çok çok nememiyor bak.
<laughs> Ya ya yapma!
Ama çok iyi.
Yapma!
Peçete çok iyi. Aa!
İyi misin?
Hayır.
Hastane, ambulans.
<laughs>
Oğlum çok kötü vurdum, özür, özür dilerim. İyi misin? Kırmadın değil mi?
İyi değilim ama. Çekil.
Yapma oğlum, kırılır kırılmaz. Yapma yapma, bilmeden vurma. <laughs> Ya bil, bilmeden vurma.
Sen ne yapıyorsun öyle ya? Oğlum ben bunu vururum sana ödetirim. Bari on bin yirmi bin liralık önüne geç ya.
üç bin liralara geçmişim ben de. Ya mağazadaki en ucuz televizyonu kalkan olarak kullan.
Sana vurmak için üç bin liralık şeyi kırabilirim ya. Ama pis çekiyor önemi.
Var mı şey?
Ay.
Murat.
Bir şey deneyeceğim. Versene şunu bir.
<laughs> Ya adam selfa bayıldı. İlk defa hayatında sıvıyı emen bir tuvalet kağıdı görüyor.
Çok iyi çekiyor ya. Tut.
Oyun oynanır değil mi bir?
Daha büyük ekran var mı?
Bir oyunumuz var yani. Bir oyun oynamadan çıkmayız buradan.
Çok güzel bir oyun oynayasım var. Bak bu çok iyiymiş.
Gel gel. Gel gel bunlara gel. Gel gel bunlara gel.
Hangisi bu mu?
Gel bunu da oynayalım.
Bu. Bu güzel.
on üçüncü nesil Intel işlemci var. üçüncü nesilden beri Intel kullanıyor. on nesil işlemci geçirmişim. on yıl olmuş.
Nedir hocam bundaki Intel işlemcinin bize faydası nedir?
Katıdır yani. Abicim şimdi normal oyun oynarken bir yandan yayın açınca löp diye kasıyor ya bilgisayar. Çöp oluyor bilgisayar.
Aynen hocam. Evet.
Bu işlemcide öyle bir şey olmuyor abi. Oyununu da oynayabiliyorsun, yayınını da açabiliyorsun. Hiçbir şekilde kasmıyor. Sen de yayın yapıyorsun. Tam senlik bence.
Benim eski bilgisayarda yoktu. Şu anki bilgisayarımda var. Çok iyi. Böyle canlı yayın çok akıcı oluyor. Çok jilet gibi bir görüntü alıyoruz.
Murat bile güzel yayın yapabiliyor artık Intel sayesinde. Gel, gel bunu sökelim. Yukarıda senle ne oynayalım? GeoGuessr oynayalım mı lan? İkimiz de coğrafi dehalar olduğumuz için. Bak mesela beni Bağcılar'ın ortasına at. Herhangi bir sokağa koy. Derim ki bak Bağcılar.
Buyurun beyefendi. Buyurun.
Türkiye haritası yapıyoruz.
Evet. Çok daha
Sonra dünyaya açılırız. Neresi burası Murat?
Giresun. Yok değil lan değil, dur dur.
Bitki örtüsü aşağı doğru bakıyor.
Hocam bu Antalya'da da var, Edirne'de de var, her yerde var. Bu Türkiye ağacı bu.
Ted Düzce Koleji yazıyor oğlum. Tabeladan hile ama bu. Ted Düzce Koleji diyor. Düzce şuralar herhalde.
Biraz daha sağ yapacaktın ya.
Oha Düzce, ben Pendik seçmişim. Düzce sağdaymış lan.
Abi bu Türkiye'deki herhangi bir düşük kiralı sokak yani.
Herhangi bir sokak, evet. Şu yanda var bir şey.
Okunmaz o. Abi şurada bir çöp daha var.
Çöp işte bu, branded olmayan çöp. Ne yapacağız? <laughs> Belediye branded olmayan çöp.
Yollar çatlamış Kayseri.
Kayseri nerede lan? Şöyle seçtim sana. Ortalama yaptım. Aa iyiymiş lan.
Allah be, vallahi çok yaklaştık ya.
Neresiymiş peki burası gerçekten?
Kayseri değil mi işte?
Merzifon'daymış oğlum burası.
Ne Merzifon'u mümkün değil ya.
Mer Neredeyiz? Burası da mı ki?
Şimdi bir dere var.
Dere hiçbir şey ifade etmiyor. Dere her yerde olabilir.
Büyük bir dere. Adana diyorum ben ya.
Neye dayanarak Adana dedi? Şurası mı lan Adana?
Burası. Yakın, çok yakın.
Neymiş? Vallahi yakınmış.
otuz üç kilometre.
Evet. Bak tam Adana'yı seçsem oluyormuş bu arada. Tam Adana'ya daha yakın, biz şurayı seçmişiz. Nereden bildin oğlum?
Oğlum ben anlarım, memleketimin toprağının kokusunu bilirim ben oğlum. Aha.
Ha geldik şey.
Tamam. Zade nerede? İstiklal'de mi?
İstiklal İstiklal tünelin orası.
Bunu nokta atışı yapalım. Çok indin ya.
Bir sokak var lan. Bir üst sokağı seçmişim.
iki yüz yetmiş metre.
Daha net atamayız yani. <laughs> Biz seninle ikimiz bir GeoGuessr influencer olabiliriz.
Komik olur aslında böyle iki tane adam bok bok tahmin ediyor.
<laughs> Murat dur bak şöyle yapalım mı? Bak şimdi kapa gözlerini. Kapa ama hiç açma. Kalk ayağa. Gel dön.
Yavaş götür lan.
Gir.
Oğlum ne oluyor?
Şimdi üç deyince gözünü açacağım. Nerede olduğumuzu tahmin edeceğim. <laughs> Hadi üç saniye var.
Şey işte odadayız.
Hayır, neredeyiz? Antalya.
Yönetici odası Antalya.
Alanya. İkinciyi de mi yiyorsun?
Ha.
Ben yiyecektim ikinci, konuştuk az önce.
Kolumu kırıyordun sen.
Tamam. Ya ben niye bu kadar malım? Vur kafama al ekmeğimi ya. Hocam size bir tane gel gel. Bir tane güvenlik kamerası vereyim. Bu ürünle evine giren, evinde gizlice kalan YouTuber'lara son.
Bende var ya. Kendim evdeyken üstünü kapatıyorum. Fişinden söküp üstüne de tişört atıp kafasını ters çeviriyor. Ha siktir, hırsız girdi. Ne yapacağız?
Alo!
Saklanmamız lazım.
Hayvan başka YouTuber girdi.
Hayır hayır saklan saklan gel amına koyayım.
<laughs> Niye saklanıyoruz?
Lan bizi döverler falan bir şey olur.
Mesleki de gir, gir köşeye gir.
Güvende miyiz abi burada ya? Kapıyı niye kapatmıyoruz ya?
Vatan bize emanet, bir de üstüne biz buradayız yani.
Ne alıyorsa alsın boş ver. Vatana bu saatte hırsız giriyorsa bizi de döver abi. Ne istiyorsa alır. Hiç onunla uğraşılmaz.
Sana alayım mı lan şundan bir tane? Yayın yaparken sen ses efekti çıkartabiliyor musun?
Aa, alsana lan.
Alayım mı sana?
Vallahi al lan. Şaka maka alalım mı?
Alacağım, ben alacağım sana.
Harbi mi lan?
En büyüğünü alacağım hem de.
Al lan bana bunu.
Bu büyüğü, bir de bunun normali var. İkisinin orta boyu olanı var. Bende ofiste o var. Sen çok efekt yaparsın. Sana büyüğünü alalım.
İhtiyaç abi. Gerçekten ihtiyaç.
Masanda yer var mı?
Var. Çözeriz yani. Oluştururuz.
Kendime almış bu kadar sevindim ben de. Niye böyle oldu? U S B ile bağlıyorsun bunu.
Çok iyi.
Bak şöyle bir şey. Atıyorum diyelim ki yayın yapıyorsun ama koltuğa oturuyorsun. Klavyeyi almıyorsun. Bunu alıp böyle videoları değiştirebiliyorsun atıyorum.
Neler diyorsun ya?
Vallahi.
Çok iyiymiş oğlum bu.
Kaç paraymış lan bu? Nasıl bakacağız onun fiyatına?
Telefondan baksana.
Oğlum mağazadayız. Vatanın bir internet sitesinden fiyata bakıyoruz ya. on üç bin beş yüz.
Oha.
Çok.
Oha. <laughs> Bu ne, bu ne kadar?
<laughs> Altı tuş yeter Murat.
<laughs> Yeter ha, idare ederiz abi, nedir yani?
Bakayım. beş bin liraya kadar alacağım.
Bu iyi ya.
dört altı yüz.
Oha.
Alıyorum.
Tamam.
Alıyorum. Tamam, Murat'a aldım bir tane. altı butonluya bütçemiz yetti.
<laughs> Ulan bu hala satılıyor mu ya?
<laughs>
Bu benim ilk video çektiğim webcam.
Satılmıyordur o. Sevgili A dört Tech'e sesleniyorum. Şu ürünü tedarülden kaldırın. Ben YouTube'a ilk bununla başladım. Sen de mi YouTube'a bununla başladın lan?
Aynen. Oğlum zaten Türkiye'de bir tane webcam.
Oğlum şaka gibi. Bir tane webcam vardı. Hepimiz aynı webcamle YouTube'a başladık.
Ne yapalım, yoktu ki başka alet.
Kaç paraymış şu an bu?
Hala ucuz abi.
iki yüz elli lira. iki yüz elli liraya bak, sen misin Murat mısın anlaşılmıyor. Kadın mısın erkek misin <laughs> anlaşılmıyor. İnsan mısın değil misin hiçbir fikrim yok. Ama çekiyor mu çekiyor, YouTube'a başladık, on milyon abone oldu. Oluyormuş demek ki Murat. Bak bu da güzelmiş. Oğlum çok güzel ürünler var, ağzında her şeyi almak istiyorum. Verin lan bunları, deliriyorum şimdi. Sinir krizi geçip her şeyi alıp gideceğim.
Bir tane üçlü lazım bana.
Oğlum adam yine üçlü aldı ya lan. Ya sana diyorum iki bin beş yüz liralık klavye alayım diyorum. <laughs> Herif gidiyor yine üçlü oluyor ya.
Ama çok iyi bu.
Ya Murat seni üçlüyü döveceğim. Ruhu fakir.
Ne yapayım abi, yük olmayalım dedik ya.
Ya senin hayatın bana yük oldu zaten.
Ne yapalım abi?
<laughs> Murat'ın evinin de kefili benim bu arada <laughs> yani. Daha saçma bir şey. Niye kefil olmuşum sana ya?
Ekonomik durumum iyi çünkü benim. <laughs> Sen kefil olduktan sonra bozuldu benim ekonomik durumum.
İç mekanda drone uçurmak en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Murat'ı kovalayacağız. Murat!
Git lan. Gelme lan. Gelme lan. Lan gelme lan. Lan gelme lan, çarpacaksın lan. Lan makine bozuk, gelme. Lan gelme.
Kaçma lan hayvan!
Kaçarım.
Oğlum şu an bir şeye çarpacağım ve beş yüz bin liralık olacağız diye o kadar korkuyorum ki.
Allah.
Küçücük drone ama vereceği hasar çok fazla yani.
Lan.
Ne bu?
Lan gelme.
Oğlum dünyanın en iyi saklambaçı değil mi lan bu? Drone'lu değil mi? <laughs> Üstüme eşya atıyor manyak. <laughs> Ya kapıyı kapadı odaya giriyor. <laughs>
Ay!
Ya beni içeriye kapadı odaya. Beni odaya kapadı.
Allah!
İntihar ettim. Beni yere koy.
Lan, lan içeri soktuydum ben.
Gel buraya.
Çarparım ha. Hiç şakası yok ha bak. Gelme, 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 gelme. Gelme ya.
Murat'ı sabaha kadar kovaladım ya.
Senin belanı bak. Allah! Oo!
Murat! İyi miyim?
Gömdük abi tamam. Konuyu çözdük.
Aç beni aç.
Lan kapı açıldı.
Aç beni.
Ay böcek gibi ya, çok korkunç ya. <laughs> Geri zekalı.
Beni ters çevirin.
Yapma, yapma. Ulan yanlış anladı. Gelme, yeter. Oynadık yeter.
Murat'a çarpmaya çarp çalışıp çarpamam. Lan!
Uzak dur lan. Hayatımda ilk defa drone dövdüm ya. Böyle bir şey olur mu abi? Böyle bir şey olur mu ya?
Ne güzel kovaladım lan seni Allah. Şey yapalım bak. Ufak kimsenin fark etmeyeceği minimal dağınıklıklar. Atıyorum bak ben minimal ortalığı dağıtmaya bayılırım.
Ne sinir bozucu bir şey bu. Peki bunu niye yapıyoruz?
Bak gel gel. Gel bir insana yapabileceğin en kötü şeyi yapacağım sana. Şu iki kablonun yerini değiştireceğim. Gelecekler, bunu bozuk sanacaklar, bütün tuşlarla oynayacaklar, teknik destek gelecek, bakacak, anlamayacak. Yedinci kişi diyecek ki ah kablolar yanlış takılmış diyecek. Birinin şu an üç gününe mal oldum. <laughs>
Oğlum yazık yapmayalım ya.
Oğlum Murat'ın yazık yapmayalım dediği bir şey Allah benim belamı versin. Ben çok kötü bir insan olarak hissediyorum.
Değiştir şunu vallahi yazık ya.
E sen bile yapmayalım dediysen gerçekten düşmanıma yapılmayacak bir şey yapmışımdır.
Millet kafayı yer abi burada şimdi.
Senle sıfırdan bir bilgisayar yapmaya kalksak yapabilir miyiz bilmiyorum ya. Ondan çok emin olamadım ama bir giresim de var.
Vallahi benim daha önce ekran kartı kırmışlığım oldu. Ömer de işlemci yamulttu. O yüzden ben doğru adam değilim bu iş için.
Bilgisayar monte ederken mi yaptınız bunu?
Ha.
Hayatımda yüze yakın bilgisayar toplamışımdır. Ofiste de aldım, şey yaptım. Ki ben kendim toplamayı seviyorum. Hiç olmadı abi. RAM kırdım bir kere.
Nasıl kırdın RAM'i? Ben kırmadım RAM'i ya. Ben de başıma gelmedi yani bu.
Sen işlemci ve ekran kartını nasıl kırdın?
Ya gidip bir tane şey getireceğim. Allah kahretsin. İşlemciyi Ömer böyle eliyle kanırttı, yamuldu bütün pimleri.
Ben RAM'i ters takmışım.
Ekran kartını ben böyle bastım, ters takmış.
Ya küçüktüm o zaman. Bak gel ben sana gözüm kapalı bu bilgisayarı söker takarım. Ya bu birinin bilgisayarı değil mi?
Evet.
Açmayalım o zaman.
Evet.
Murat, saklambaç oynayalım.
Canım. Ben sayacağım. Kaça kadar sayıyorum?
elliye kadar say, orta hızda say ama şurada say.
Odada mı sayayım?
Odanın önünde say gibi. Bu kat var sadece, aşağı inmek yok. Başla.
bir, iki, üç, dört, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi üç. Sesi falan da geliyor bu gerizekalının. yirmi altı, yirmi yedi, orada bir yerde yirmi dokuz. Salak sesini duyuyorum ya. kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Açıyorum gözümü. Açıyorum bak. Aç. Gerçi cevap vermeyecek ki adam. Çak saklandı. Şimdi bu nerede? Benim bulmam için süre var mı?
Yok ya, çok uzun sürmeyecek.
Ya o zaman s**t et ya, gel şurada bir şeylere bakalım. Orada iki büklüm bir yere sıkışmıştır. Bak sana buradan çok güzel RAM sarayım. Al bunu git. İki tane fan. Bak bu çok güzel ya. iki yüz elli altı gigabaytlık flash bellek. Müthiş bir şey bu. Başlayayım ufaktan. Nerede bu? Çık lan. Orkun, senin sesini duymak ve seni kışkırtmak için sana Burak Oyunda Burası Minecraft şarkısı söyleyeceğim. Bu akşam bir sesler var. Buraya girmez ya. Buraya nasıl girecek? Kapımın önünde bu akşam bir hırıltı var. Ses duydum ama. Kapımın önünde kaderde var savaşmak, asla kaçmam. Ben savaştan benim adımı herkes duysun. Bu savaşın galibi. Burada da yok ya. Doktor Orkun kapımın önünde. Merhaba arkadaşlar. Orkun Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hocam çok kolay oldu ya.
Murat bir şey diyeceğim. Şimdi bu sayılmaz, niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü soba yapmayı unuttum gerizekalı.
Lan! <laughs> Öyle mi oluyordu ya? Lan ceplerim dolu.
Sobe.
Nasıl yani?
Öyle oğlum, soba yapmak değil olay.
Biz yakaladığımızı dövüyorduk. Böyle bir şey yoktu. Direkt dayak başlıyordu ya.
Sen bana bundan dolayı şunu al.
Olur, güzel ticaret. O deke aldım, ben de bunu alabilirim sana.
O aynı fiyattır muhtemelen.
Olamam abi, bütçem yok.
Al bunu.
Ben aşağıya saklanıyorum. elliye değil yüze kadar saymanı talep ediyorum.
Bir, iki, üç, dört,
Allah kahretsin. Yavaş say lan. Lan yavaş say, inmem yirmi saniye zaten.
altı, on, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki.
Yapacak bir şey yok aga. Tuvaletim geldi ya.
doksan yedi, doksan sekiz, yüz beş. Hadi gidelim. Murat'ı biliyoruz. Murat'ın sığabileceği yerler çok limitli. Poposu büyük olduğu için. O yüzden aşağıda ben diyorum ki önce bir şeye bakalım. Mutfağımsı böyle ardiye depo alanlarına bakalım. Kesin oradadır. Ürünlerin reyonların arasına sığmış olma ihtimali olmadığını düşünüyorum ve giderken arkasından çok fazla iz bırakmıştır. Ona da eminim Murat. Bak şimdi gel şuraya gireceğiz. Elimizle koymuş gibi bulacağız Murat'ı. Şu aradar yerlerden geçemez zaten. Buralarda yerleşimi biraz uzun sürmüştür bu hayvanın. Ya ben Murat olsam buradayım. Yani çünkü buradan gidip Murat'ı bulamayabiliriz. Ee, şu an üç kişi dara, daracı lan.
Bu gerizekalı bu. Gerizekalı beni bulamaz.
Bulamadık oğlum çocuğu. Çok zaman kaybettirdi bize burası. Gel gel. Onun atasporu burası. Burada olacak. Nerede olacak? Çok eminim tuvalette bulacağıma. Kadınlara girmemiştir herhalde. O kadar da hayvan değil.
Bulamayacak bu gerizekalı. Ben bu işlerde uzmanım oğlum. Ben herkesin evinde gizlice kalırım. Kimse beni görmez. Mal gibi kutuların arasına girmiş.
Oğlum adam saklandı lan. Kadınlar tuvaletinde değildir herhalde diyecektim. İlk baktığım yer tuvalette oğlum.
Sakın üstüme su falan dökme. Anam, hayır. Bunu var ya, bunu var ya şimdi, bunu var ya bunu paspası var ya. Nereye kaçıyorsun? Bu sobaya lazım.
Sobelemem mi lazım?
Beni sobelemedin geri zekalı.
Nerede saydık biz?
Beni sen sobelemedin ki oğlum.
Ben yerime gidip sobe demem lazım.
Bana, bana az önce öyle söylenen şey bu değildi. Ayrıyetten beni görmedin ki göz teması kurmadan sobelemeye gidiyorsun ya. Hayır sobe.
Ben sobe yaptım az önce.
İyi de beni görmemiştin sen. Hep arkan dönüktü demin. <laughs> Bu oynadı.
Peki bir dakika, seni görmedim diyorsun değil mi?
Kaybet.
Peki,
Paspası aldın kaçıyorsun. Oldu paşam ya.
hayır peki elimde şöyle bir kanıt olsaydı mesela.
<laughs> Sayılmaz.
Niye? Niye?
Çünkü bu bir cihaz. Cihazdan gördün ki. Gözünle göreceksin.
Sensör gördü, benim gözüm de sensörün gördü.
Hayır. Açacaksın bakacaksın. Aa buradasın diyeceksin.
Bir şey diyeceğim.
Bana diyeceksin.
Kadınlar tuvaletine <laughs> saklanmışsın. Hayvan herif. Hala konuşuyor musun?
Abi ilk akla gelen yere saklandım.
Yok, benim ilk aklıma gelen tuvalet de erkekler tuvaletine baktım, yoktun.
Duydum. Kaç dakikada buldun beni?
Uzun sürdü bayağı. Ama aşağısı da, ama aşağısı daha büyüktü.
Kimin kazandığı belli kardeşim.
Ayrıca ben öncekinde de sobeledim, şimdi de sobeledim. Nasıl kazanmış olabilirsin?
Ben öncekinde sobe diye bir muhabbetten haberim yoktu. Kabak gibi buldum seni.
Beni görüp sobelemesi lazımdı. Benim niyetim öyle. Evet, saatlerimiz dört buçuk beşe yaklaştı. Biz de artık Murat'ın hasılatlarıyla beraber çık. Onun bunun arkasında alalım. Bak normalde bu adam bize her çekime geldiğinde bir eşofman bir üst istiyor.
Geçen çekim iki şort istedim sadece.
Dedi ki mesela geçen çekim bana bir zarar gelirse dedi çekimde üç eşofman isterim dedi mesela. <laughs> Böyle pazarlık ediyor yani. Bu sefer böyle klima, ulan çok masraf oldu yine bana ya. <laughs> Murat gerçekten benim hayatımdaki en büyük yük ama böyle bir ilişkimiz var. Çok seviyorum. Bunu da niyeyse şöyle bir belediye başkanı ziyareti pozu yapasım geldi böyle.
Ben hırsız gibi duruyorum ya.
Bence vatan bize vatanı emanet ettiği için çok pişman.
Evet abi yani emanet edilecek adam var.
<laughs> Bir daha bize vatanı emanet etmezler ya. Evet, videoda bizi çok güzel ağırladıkları için Vatan Bilgisayar'a çok teşekkür ediyoruz. Onların linklerini de açıklama kısmına bırakıyoruz. Ayrıca H P Victus bilgisayar için de linkleri yine bırakıyoruz. Intel Core işlemcili. Gidin bakın muhakkak, onları da ziyaret edin. Sponsorlarımıza tıklayın. Biz de reklam almaya devam edelim. Başka yerlerde kalalım. Değil mi?
Evet çok iyi olur.
Kalalım. Biz böyle kala kala gezeceğiz.
Bir, bir daha bir galeride kalsak mı?
Celal Şengör'le...
Ben İlber Ortaylı olamam estağfurullah.
Tamam, sen Celal Şengör ol.
Estağfurullah mümkün değil. Ben şey olabilir miyim? Engin Altan Düzyatan.
Tamam, ben de Halit Ergenç olayım o zaman. Biz yeni Osmanlı Padişah dizilerinde görüşmek üzere. Kurtuluş, Diriliş, Osman Tuş, Muratuş geliyor. İzlersiniz. Hadi görüşürüz.
Oğlum ne yapıyorsun bir anda? <laughs> Bir anda ne yapıyorsun?
<laughs>